Arkadaşlar. Bugün normalde No Clip 2 videosu gelecek.
Video.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
burada diyor ki No Clip 2'mize katılamamıştı. Oyun oynuyormuş dışarıda arkadaşlarıyla. Ondan dolayı katılamamış.
Evet.
Bunu söylemiş, bilgilendirmek istedi.
Yarın şey yaparsın.
Evet, yarın gelip oynayacağız.
Bir de evet.
Bizim için sıkıntı yok arkadaşlar. İster siz de gelirsiniz.
Evet.
Oyunun adı No Clip 2.
Bir de ben bir şey söyleyebilir miyim?
Bir de dur bir saniye. Şifre 1223 arkadaşlar. Baba.
Ben bir şey, hayır ben. Evet arkadaşlar, bir de alarmı kurmanıza gerek kalmaz çünkü biz size bildirmek için video atarız. Bütün videolarımıza bakarsınız, hem de alarm kurun, daha iyi olur. Farklı videolara da katılabilirsiniz. Ya biz unutursak diye bence risk almanıza gerek yok.
Bu arada saat 7'den 7.30'a kadar vaktiniz var arkadaşlar. Yani saat 7'de geleceksiniz. 7.30'da başlayacağız oyuna. Ondan dolayı şimdiden haber vermek istedik. Videomuz bu kadardı. Bay bay yok.
Dur, dur, dur.
Tamam ya, bay yok.
Bir de kral video atmış. Hemen izleyin.
Bye bye.
Hemen izleyin.
Hulin.